Tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. StoneMocap Studio olarak ilk eşiğimizi kırdık diyebiliriz. 500'ü geçkin bir abone sayımız oldu. Bu da bizim motive kaynağımız aslında. İçerik üretmeye devam ediyoruz. Şu sıralar pek sık üretemiyoruz ama konsept oluşturup düzenli bir şekilde üretmeye devam edeceğimizi söyleyebilirim. İlerleyen süreçte sonbahar mevsimine yakın arkadaşlar fotogrametriye giriş yapacağız ve arazide fotogrametri ile alakalı içerikler üreteceğiz. Bunun keyifli olacağını düşünüyorum. Daha sonra ürettiğimiz objelerle çevre sanatını nasıl oluşturuyoruz? Bunun gibi içerikler olacak. En keyif alacağım içerikler bunlar olabilir diyebilirim sizlere. Çünkü arazide trekking yapmayı vesaire seviyorum. Güzel içerikler çıkacağına inanıyorum açıkçası. Bu videomuz Substance Painter üzerine temel düzeyde bir video olacak arkadaşlar ve videoyu part part yayınlayacağım. O yüzden her videomu takip edenler için öncelikle şimdiden teşekkür ediyorum. Çünkü videoları 3 gün arayla düzenli bir şekilde yüklemeye çalışacağım. İşte ilk video arayüz giriş vesaire, ikinci video objenin layer mantığıyla yavaş yavaş boyanması, daha sonra en son olarak render alıp görsel ürünümüzü çıkartmak olacak. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Programımızı başlattık arkadaşlar. Sol üst kısımda navigasyon seçeneklerimiz. Hemen onun sol tarafına yukarıdan aşağı dizilmiş olan kısımda ise araçlarımız. Hemen yanında kütüphanemiz ve ekranın sağ tarafında ise bu program ile ilgili yapacağımız değişikliklerin alanı bulunuyor. Orta alanda ise objemiz ve objemizi boyayacağımız alan bulunuyor arkadaşlar. Kütüphaneden başlayacak olursak kütüphane içerisinde üst kısımda en sol tarafta standart materyallerimiz bulunuyor. Yani bu standart materyaller bir objeyi boyayacağımız zaman tek katmandan oluşan materyallerdir. Eğer bir deri dokusu vermek istiyorsak objemizin üzerine deriyi atarız ve üzerinde çok rahat değişiklikler yapabiliriz. Bunun bir yanında smart materyaller bulunuyor arkadaşlar. Smart materyal ise akıllı, yani bir obje üzerine attığımız zaman objenin köşelerini, gölgelerini ve maske yapısını tanımlayan bir materyaldir aslında. Smart ile standart arasındaki fark şu: standart materyal objemizi tanımaz ve sadece basit bir materyal yapısıdır, tek katmanlı. Smart materyal ise objeyi tanıyan, objenin gölgelerini, köşelerini ve detaylarını tanıyan bir materyaldir. Sıkça kullanırız. Hemen yanında ise maskelerimiz bulunuyor, akıllı maskelerimiz. Bir objenin üzerine eğer kir dokusu oluşturmak istiyorsak kirle alakalı maskeyi, eğer köşelerinde yıpranmalar, eskimeler oluşturmak istiyorsak yine aynı şekilde Edge Uber, yani köşelerinde Bir yıpranma oluşturacaktır. Bu da aynı şekilde akıllı maskedir arkadaşlar. Objemizin köşelerini tanımlayacaktır. Tabii ki bake işlemini gerçekleştirip curvature haritası oluşturduktan sonra bunları anlayacak. Daha sonra yanında filtrelerimiz bulunuyor arkadaşlar. Filtrelerimizi başlangıç seviyesi için çok sıkça kullanmayacağız. Geçiyorum. Zaten genel olarak baktığınız zaman işte kontrast, color balance ayarları gibi seçenekler bulunuyor. Brushlarımızda ise çeşitli brushlarımız var. Bunlar işimizi kolaylaştıran ve çokça kullanacağımız bir sekmedir. Eğer bir ağaç nesnesini boyayacaksak bark brush'ını seçeriz ve çok rahat bir şekilde ağaç görünümü elde ederiz. Bu şekilde birçok brush'ımız var arkadaşlar. Hemen yanında ise alfalarımız bulunuyor. Bu alfalarımız obje üzerinde eğer bir uyarı işareti oluşturacaksak bu alfalar bize çokça yardımcı olacaktır. Objenin üzerine rahat bir şekilde uygulayıp detaylandırabiliriz. Sağ tarafta ise texture'larımız bulunuyor. Burada daha çok height map ve normal map için kullanacağımız texture'lar bulunuyor. Fakat dışarıdan kendi oluşturduğumuz texture'ları da buraya yükleyip standart veya normal bir materyal elde edebiliriz. Hemen yanında HDRI bulunuyor arkadaşlar. Bir objemizi istediğimiz bir ortamda nasıl bir görünüm kazandırmaya çalışacağız veya elde edeceğiz. Bunu değiştirmemize olanak tanır veya eğer render alacaksak render arka planı oluşturabiliriz bu şekilde. Dediğim gibi eğer render almayacaksak da yine buranın ışıklarını kullanarak o nesnemizi boyarken bize referans olacaktır. Hemen yanında fontlarımız bulunuyor arkadaşlar. Bu fontları eğer bir objenin üzerine yazı yazacaksak buradan kullanabiliriz. Daha sonra üst tarafa geçiyorum arkadaşlar. Bir objeye materyal attık ve materyal sabit kalsın istiyorsam buna tıkladığım zaman üzerine herhangi bir yaptığım değişikliği göstermeyecektir size. Bunu yanlışlıkla açmış olursanız dikkat edin, kapatabilirsiniz. Çünkü yaptığınız değişiklikler olmayacaktır. Daha sonra yanına geldiğim zaman objemizi boyarken genellikle UV haritasına da ihtiyaç duyarız. Bu ekrandan UV haritası veya sadece 3D görünümü sağlayan tuşlar, örnek veriyorum F1, F2, F3 olduğunu söylüyor. Bu şekilde zaten bir obje atacağım. Örneklerle de gösterebilirim. Daha sonra yan tarafında bir kamera simgemiz var. Bu bizim objemize bakış açımızı belirleyecek. Daha sonra bake işlemi yapacağımız için bake işlemi ile alakalı bir sekmemiz bulunuyor. Yanında yine boyama alanını seçeceğimiz bir sekme. Daha sonra render alanını seçeceğimiz bir sekme bulunuyor arkadaşlar. Direkt objemi çağırıyorum. Objem basit bir obje olacak.
Yukarıda template olarak PBR Metallic Roughness template ile çalışacaksak bunu seçiyoruz. Ama eğer Unreal Engine veya Unity için detaylı bir texture yapısı oluşturmak istiyorsanız bunları da seçip projenize başlayabilirsiniz. Ben genel olarak Metallic Roughness başlıyorum. Eğer sadece Unreal Engine ile çalışacaksam, Unreal Engine'a yoğun bir texture üreteceksem Unreal Engine template'ini seçiyorum. Çünkü Roughness, Metallic ve Ambient Occlusion'da tek texture oluşturuyor ve bu da oldukça yer avantajı sağlıyor. Daha az boyut oluşturuyor. Hemen altında Select sekmesinde yapacağım nesneyi seçiyorum arkadaşlar. FBX, OBJ olabilir. Ve oluşturacağım texture'ların boyutunu soruyor bize. 1024, 128'den başlıyor, 4096'ya kadar çıkıyor. 2K'lık bir görüntü oluşturmak istiyorum şu an. 2048'i seçtim. Daha sonra altında hangi formatta olacağını soruyor. Eğer sadece Windows ve Mac çalışacaksak DirectX seçmemiz yeterli olacaktır arkadaşlar. Ama evrensel bir texture yapısı oluşturacaksak OpenGL seçmemiz gerekiyor. Daha sonra alt kısımda Use UV Tile Workflow, eğer UDIM Texture kullanacaksak bunu aktif etmemiz gerekiyor. Bir aşağıda ise kamera ayarı varsa veya bir kameramız varsa dışarıdan import edeceğimiz, onu çağırıyor objemizin üzerinde. Veya UV Unwrap haritası açık değilse otomatik açabiliyor. Şimdi objemi seçtim, başlatıyorum ve objem geldi. Bu şekilde. Obje geldikten sonra şu kısmı tekrar göstermek istiyorum. Açık değildi. Çünkü obje yoktu. Obje açıldıktan sonra perspektif ve ortografik bir şekilde bakış açısı sağlar arkadaşlar. Bu bize bazı alanları boyamamızda kolaylık sağlayacaktır. Daha sonra 3D ve 2D görünüm olarak size bu şekilde de göstermek istiyorum. Bu Unwrap haritası, bu da 3D modelimiz. Bazen Unwrap haritası üzerinden boyamakta daha kolay olacaktır. Bunları hep birlikte göreceğiz zaten. Bake dediğim kısım aktif değildi. Bu şekilde aktif oluyor. Birazdan yapacağız zaten. Burası da render alanımız. Sağ tarafta bulunan sekmelerden Display Settings ile arka HDRI görünümünü değiştirebiliriz. Bu şekilde. Daha sonra tekrar geri dönmek için Brush Painting sekmesine tıklıyorum. Bunu F9'da da yapabilirsiniz.